Düğün değil, bayram değil A. Rıza savcıları niye öptü? Pusula gazetesinde yirmi bir ve yirmi beş Eylül iki bin yirmi iki tarihinde Ali Rıza Tığ'ın kaleme aldığı iki yazı ilginç, ilginç olduğu kadar da mesaj yüklü. Mesajı vermeye çalıştığı yer ise hepsinden ilginç. Yazıları hatırlatıp malum soruları yöneltelim. yirmi bir Eylül tarihindeki yazıda tam bir yıl önceki olaydan isimsiz şekilde bahsediliyor. Olay Zonguldak'ın içinde akarsu geçen ilçelerinden birinde yaklaşık bir yıl önce yaşandı. Olayın kahramanı olan savcının ilçeden tayini çıktı. Zonguldak'ın ilçelerinden birinde görev yapan savcı, ilçede ofisi olan genç ve güzel bir avukatla birlikte oldu. Bazen avukatın ofisinde, bazen de savcının evinde buluşuyorlardı. Savcı o kadar çapkındı ki, ilçede beraber olunabilecek ne kadar kadın varsa sıradan görüşüyordu. Ama o ara portföyüne otuzlu yaşlardaki bu avukatı aldı. Aşk dolu dizgin yaşanıyordu. Ama savcı diğer kadınlarla da görüşüyordu. Avukat bu ilişkiyi duyunca çıldırdı. Önce gidip savcıya saldırdı. Sonra savcı ile beraber olan kadına saldırdı. Savcı tayini çıkınca ilçeden ayrıldı. Acısı içinde kalan avukat ile diğer kadın ilçede normal hayatlarını sürdürmeye devam ediyorlar. yirmi beş Eylül iki bin yirmi iki tarihli gazetede yayınlanan yazıda da giden savcının diyetisyen ile ilişkisini yazıyor. Savcının diyetisyen sevgilisi. Geçen hafta savcı ile avukatın fırtınalı ilişkisini yazmıştık. Bir dost aradı, öyle uzaktaki ilişkileri yazma. Savcı, sizin diyetisyen ile de birlikte oldu dedi. Dostum, bir kere biz henüz diyetisyenlik olmadık. Nereden bizim diyetisyenimiz oluyor? Sen, ilçedekilerle yetinme. Çevre ilçelere, hatta merkez ilçeye dadan. Allah'tan savcı gitti, ilçe rahat nefes aldı. Viski tüketimi azaldı. Su tüketimi azaldı. Neyse, anladınız işte. Bu yazılar üzerine, düğün değil, bayram değil eniştem beni niye öptü deyimi üzerinden gidersek. Haber değil, yorum değil, yeni değil, yakın değil sen savcıları niye öptün? Öpmeyi gazetecilikte konuyu ele almak olarak ele alırsak. Devam eden veya açılacak mahkemeler için savcılara, bak ben savcıları da yazarım. Benim hakkımda soruşturma açmayın, olumsuz karar vermeyin diyerek parmak mı sallıyorsun? Bu yaptığın adli makamları dolaylı olarak tehdit, gözlerini korkutma değil de nedir, adalet er geç tecelli eder. Herkese bir gün adalet lazım olur. Adalet mülkün temeli. Adaletin temelleriyle oynama. Sabır. Sabır. Sabır.